Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün e, daha beraberiz. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz. Ve Lobby Games adlı map'teyiz. Tabii ki de M C S G serverındayız. Ve yine Solo S G'ye girdim. Oo! Güzel. Chest'e baktığımız iyi olmuş yani. Güzel item çıktı bayağı. Taş kılıç falan. İyi oldu bizim için. Çünkü bu map'te de doğru dürüst bir rotam yok. Kafama göre geziyorum öyle. Çok tier iki buluyorum. Oo. Çok fazla adam var. Yani burada eh bir rotam var. Çok fazla yok. Çok az yani, böyle bir iki tier iki falan biliyorum. Map'te diyecektim ki adam var. Güzel abi, gelsin o. Selamun aleyküm, hayırlı işler Antep kızları. Nazlı civeler. Gel buraya dostum. Diyecektim ki takıldım. Hadi abi keselim artık bu adamı da. Kestik. Hop. Şöyle. Şunları at. At, at, at. Tamam, bu kadar. Çok güzel ya. Video başlatmışım iyi ki. Bir an çıkacaktım oyundan. Ama iyi ki çıkmamışım. Çünkü sevdiğim bir map değil bu Lobby Games. Hatta sevmediğim bir map. Ee, o yüzden çıkacaktım az kalsın. İyi ki çıkmamışım. Chest'i de almış adam. Ön alta inelim. Çok bir rotam yok dediğim gibi burayı İsmet'in rotaydı. Ee, zaten bilmiyorum burayı. Yani öyle abi. Güzel item çıktı buradan. Full iron'ımız. Şuradan da bir Iron Sword attık mı? Tamam abi. on numara neydi? on numara beş yıldız. Aynen. Hayır, öyle bir laftı. üç tane de yapılımız var. Şöyle iki tane F N S yapalım.
Hop. Şu ekmeği atmayalım. Neyse. Bu elde çıkartırsak elimde iki video oluyor. Güzel olur öyle. Bayağı güzel olur. Hatta çok güzel olur. O kadar güzel olur ki. Şaka yapıyorum. Hmm. Üç kişi kaldı. Bir kişi daha ölürse deathmatch başlıyor. Hmm. Şuralarda chest var mı? Yok. Ha, bir chest. Chest daha. Nasıl almışlar buraları ya? Ha, almamışlar herhalde, o chestler normalden boş. Abi Solar Frost'ta da böyle bir yer vardı. Orada bir tier iki vardı. Ve deathmatch. Evet. Deathmatch'e kaldık. Video çıktı. Bak bunu açınca bir şey olacak. Oo. Garip bir şey oldu öyle. Bir an. Aha bak, Solar Frost kopya. Copy de Solar Frost yani bu. At şunları. Abi ok attık. Neyse bakın. İşe yaramayacağı için. At bunu da, at bunu da, at bunu da. Öf be. Başlıyor. Şu chest'e de bir bakayım. Aa, bu chest'e bakmıştık zaten. Oo. Bak bu Deathmatch arenası P V P'ye uygun bir arena değil. Tamam, G G. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Adam da A F K çıktı zaten. Şunu da yiyelim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Ee, evet yani bir, bu kaçıncı bölüm? Bir dakika. yirmi beşinci bölümümüzün sonuna geldik. İlerledik bayağı. Neyse, hoşçakalın. O zaman ıı, tekrar video bitiriş yerime gideceğim. Orada bitireyim videoyu. Bir videomuzun daha sonuna geldik, geldik arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, hoşçakalın. İyi günler. Bay bay.